Bu Kasım indirimlerinde şimdi efsane Kasım bizim de dilimize dolanmış maalesef.
Ha.
Mert Hocam önce burada neye dikkat edecekler? Sonra onun bilimsel tarafı da soracağım ama insanlar az önceki görüntü vardı arkadaşlar, versenize, birbirinin saçlarını çekip öyle kavga ederek indirimden faydalanmayı.
Tabii.
Bak bu görüntüler Türkiye'den.
Ya şimdi hocanın yanında söylemez de patolojik hareketler bunlar yani. Tıbben normal davranışlar değil yani.
Baksana nasıl dövüyorlar birbirlerini.
Yani baksana yani şaka gibi yani.
Neden hocam bu?
Yani biz de al ver ekonomiye can ver amaçlı ama sürü psikolojisi diye bir şey var.
Yine al ver ekonomiye can ver.
Bak gerçekten bir tane çikolata çıktı şimdi. Ben o çikolatayı yedim. Ben de eve geldi yedim.
Yo, ismini söyle, Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası ya.
Tamam neyse. Ha.
İsmini söyle.
Hiçbir benim için özelliği yok. Bizim baklavamız var, keşkülümüz var, sütlaçımız var. Şahane şeylerimiz var ama insanlar bir yer var Kadıköy'de.
Hayır. Hayır.
Dur bir dakika söyleyeceğim.
Hayır. Katılmıyorum.
Bir kuyruk var.
Niye?
2 kilometre kuyruk oluyor.
Hayır.
Evet, inanılmaz.
Bunun normal olduğuna inanmıyorum ben. Bizde şu var. Sürü psikolojisi var.
Sesini alsanız arkadaşlar.
Dubai çikolatası 10 numara bir çikolata.
Değil.
Hayır, 10 numara. Herkes mutlaka yemeli, tatmalı.
Neden öyle diyorsun?
Neden? Lan hayır, tat.
Ben yemedim mesela.
Ben kim giderken alalım. Tat. Neden? Ölümlü dünyada yaşıyorsun.
400 lira hocam.
Ben alıvereceğim. 2 kilo alıvereceğim. Tuğba Hanım'a da götür git.
<laughs> Eyvallah.
Bak abi. Bu dünya ölümlü. İnsan her şeyi tatmalı. Sen Dubai çikolatası tatmadın mı?
Tattım. Ama
Ne?
Ha, tattın.
bana ikram etti biri. Ondan tattım. Ben gidip de 2 kilometre
Al. Bak yine aynı. Bak yine beleş diye bak.
Yine ikram ediyormuş.
Abi herkes bak bir dakika.
<laughs> 2 kilometre gidip de bekleyemem.
Herkes herkese ikram edemez.
Tamam, senin gibi insanlarımız var, dostlarımız olacak.
Sen ünlü bir adamsın. Çevren var oluyor. Ama oradaki adam heves etmiş. Bir hanımına oradan bir yarım kilo al. Çocuğuna Dubai. Abi nefs bu. Nefs. Çeker. Can çeker.
Peki özelliği ne hocam?
Alıvereceksin.
Yediniz o kadar, ne var?
Hiç.
Yani özel nasıl biraz şeye benziyor. Ne onun adı? Gofrete benziyor. Hakikaten içinde antep fıstığı var. Güzel antep fıstığı bizim için de güzel bir şey. Çikolata var. Bir şeyler yapmışlar.
Ama nasıl bir çılgınlığa çevirdiler hocam
Abi
İşte bak olay bu
mevzuyu?
olabilir.
abi. Sürü psikolojisi.
Bir dakika.
Evet.
Ha bir dakika. Her şey bir trendtir. O trend, o evet lokmacılar vardı.
Bir ara lokmacılar vardı. Lokmacılar vardı.
Bir trend yükselir sonra düşer. Nefs gibi bu.
Ya mahalledeki bakkalda bile Dubai çikolatası var şu anda.
İşte buradaki de aynı olay bak. Bu indirimlerde şöyle bir şey oluyor. Biri gidiyor alıyor, öbürü gidiyor alıyor. Hatta bazen bazı şirketler var. Bizzat biliyorum ajanstan eleman çağırıyorlar. Eleman çağırıyorlar.
Ha, kuyruk olsun diye.
Tabii kuyruk yapın diyorlar. 100 kişi kuyruk oluyor. Para veriliyor onlara. Bazı yerlerde bu tabii o görüntünün arkasında bir 1000 kişi daha takılıyor.
Biraz görüntü.
Bunu yıllar önce ben çok hoşuma gider.
Oo.
Zeki Başeskioğlu'ndan dinlemiştim. Zeki Triko'nun sahibi şey yapmış.
Şu görüntüyü hocamın yorumlasını isteyeceğim sonra.
Tamam iş yapmaya başlamış. O dolmuyor diyor. Otobüste para kazanıyor. Sonra birkaç kişiye para verdim diyor. Doldurdum. Oradan giriyorlardı, oradan çıkıyorlar. Sonra acayip şekilde insanlar binmeye başladı. Acayip iş yapmaya başladı. Ya bizde bir acayip sürü psikolojisi var. Dolayısıyla burada şuna dikkat etmeleri lazım. Gerçekten ihtiyacı olmayan bir sürü şey alacaklar. Bakın bu Kasım ayında bir sürü insan hocam, bir sürü insan 100 lira parası varken gidecek gereksiz bir sürü şeyi yarın kredi kartıyla gereksiz yere alacak.
Bir de kredi kartıyla zaten.
Ondan sonra da onun borcuyla. Sonunda da diyecek ki senin gibi diyecek, senin gibiler diyecek ki böyle Oytun Hoca'yı dinledik. Nefsimiz var. Dünyaya bir kez geliyoruz Mert abi. Öleceğiz gideceğiz ne yapacağız? Bunu da yapmasa mıydık? İşte Türkiye'nin sorunu bu.
Şimdi bir adam işinden çıkıp Bir yarım kilo çikolata alıp Dubai çikolata hanımına götürmesin mi?
Tamam götürsün.
Götürmesin mi?
Tamam götürsün. Onu götürsün. Hadi onu aldık.
Ama onun önünde de kuyruk beklemesin mi hocam ya?
Ya tamam kuyruk, tamam bir dakika.
Ondan sonra robot dedi. Sabah da robot başladı programı işte.
Ya yarım kilo Dubai diyoruz ya 200 lira ya.
Onu da alsın 30 bin dolara.
Tabii ki götürsün ya. O da diyecek ki beyim beni düşünmüş, çocuk diyecek
Ha, o kilosu mu 400 lira onun?
200 gramı 200 gramı 400 liraydı.
ki.
200 gram mı 400 lira?
Tabii.
Ha tamam.
Ha.
O da diyecek ki hanım da iyi ki beni düşünmüş diyecek. Çocuklar sevinecek.
Tamam hadi onda haklısın. Onu da alın. Bunu da mı yapsınlar?
Ya bu değil, bu saçmalık. Bu saçmalık.
Ha, sen şimdi gidiyor musun?
Orada bir kızcağız var arkadaşlar, hani o
Sen hiç hayatında
Göster abi.
bağıran kavga eden, o görüntüyü durdursanıza.
sen hiç Kasım indirimlerine gittin mi böyle kuyruğa?
Hayır işim olmaz. Bunlara gitmem. Bunlar saçmalık mı? Doğru söylüyorsun ama hayır beklemedim.
Hiç bekledin mi böyle kuyrukta Oytun Hocam?
Bunlar saçmalık.
Bak şu görüntüye ne diyorsun? Mesela bu kızcağızın üzerine çok yürüdüler. Bu geçen seneki Kasım indirimindeki görüntü şey oldu. Fenomen oldu bu kız. Gözleri falan farklı bir şekle bürünüyor ya indirim için. Mesela bilimsel olarak buradaki şey nedir?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi
Bak yanında kadına nasıl bakıyor.
insan gerçekten de en sıkıntılı durumu bu şekilde kontrolsüz şekilde şimdi bir şey almak istiyorsunuz ve bu ekmek gibi su gibi bir şey ve size birisi engel oluyor.
<laughs> Alabilirsiniz.
Burada var hayvani duygular devreye giriyor. Adrenalin.
Abi ekmek olsa
Yani burada
Adrenalin.
haklısın.
artık burada insan değilsin artık.
Burada saç kremi için giriyor insanlar buna ya.
Burada sen değilsin artık burada. Burada bir tamamen başka bir canlı var burada.
Belki sen de girsen o kuyruğa sen de kavga edeceksin.
Sen de öyle olursun yani. Evet.
Ama işte hocam anlaşılmayan garip olan şey şu. Bu ekmek olsa çocuğuna süt alacak anne olsa bak kabul ederim.
Doğru söylüyorsun.
Ama saç kremi için. Ya geçen bir marka bir indirim yaptı. Böyle makyaj malzemesi yani çok mu zaruri yapmasan da olur. Bir kilometrelerce oldu, inanamazsınız. Bunlar normal değil. Bunlar gerçekten sürü psikolojisi. Bunun nedeni de gerçekten bir sürünün başında bir alfa mı deniyor buna? Sen daha iyi bilirsin. Alfa oluyor, görüyor insanlar arkasına takılıyor. Doğru yanlış sorgulamıyoruz. Bakın doğru yanlış borsada da aynı mesela insanlar o yüzden kaybediyor. Bir sürü insan seninle çok program yaptık daha önce. O halka arzlarda o kadar uyardık değil mi? Yani neler anlattık. Gidiyorlar tavan tavan olmuş. Niye? O aldı diyor ben de alacağım. Ya o aldı da belki onun çok parası var. Herkes aynı olmak zorunda değil ki.
Size bir şey daha anlatacağım. Çok
Doğru.
Bizde herkesin yaptığı yapma hastalığı var.
ilginç. Onu da anlatayım. Hani neden bu şekilde olduğunu. Şimdi insanlar mesela sabah saatlerinde daha mantıklı oluyor. Uyuyup uyanıyor ya.
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
Sabah saatlerinde kortizon da yüksek olduğu için böbrek üstü bezinden mantıklı kararlar veriyor. Bakkala gittiği zaman peynir alıyor, ekmek alıyor, ihtiyacını alıyor.
Doğru.
Ama akşam saatlerinde mantıklı beyin devreden çıkıyor, duygusal beyin geliyor. Yani akşam işten çıktıktan sonra her şeyi yiyesin, her şeyi içesin, her şeyi alasın geliyor. Onun için mesela akşamları alışveriş etmek çok tehlikeli.
Aa çok doğru ha.
Çok değil.
Her şeyi alıyorsun. Çünkü sabahleyin insanın aklı başında beyni var. Akşamları duygusal beyni var. Onun için mesela insanlar akşamları bir haltlar yiyor. Sabahleyin diyor ki keşke yapmasaydım. O zaman diyorlar ki bir şey alırken sabah al. Bu bir. İki, yapılan çalışmalarda sonbahar ve ilkbaharda duyguların değiştiği, Ve insanların bu dönemde aldıkları şeyleri daha çok sevdiği, daha çok aidiyet hissettiği gözükmüş. Yani şu ay öyle mesela. Eylül, Ekim, Kasım. Yani burada bu aylar itaat ayları. Onun için bu aylarda aldatmanın az olduğu. Bak bu aylarda insanların eşini daha çok sevdiği, alışveriş etmeyi daha çok sevdiği biliniyor. Yani o Kasım öyle geyikten bir Kasım değil, rastlantısal değil.
Rastlantı değil.
Çünkü ilkbahar ve sonbahar aldığını sevme aylarıdır. Onun için herkes bu aylarda hanımı, kocasını, çocuğunu daha çok seviyor. Alışveriş edip hoşlanmayı daha çok seviyor. Yani bir iki daha aldım bunu diyor. Bu da kalsın.
Bir de bu şeyle ilgili teyit edeceğim. Özellikle araştırmalar şunu gösteriyor ki akşam saatlerinde özellikle online alışveriş çok daha fazla yapılıyor.
Kesinlikle.
Doğru.
Çünkü niye? Bunu siz de yaşamışsınızdır mutlaka. Sabahleyin kalktım. Mesela ben geceleyin bir yatırımla ilgili bir karar vereceksem çok daha cesur karar veriyorum.
Ha, yatırım yaparken de sabah mı yapalım?
Tabii bak mesela geceden emir verirken çok başımıza gelmiştir bu.
Sabah. Büyük kararlar sabah.
Geceden mesela saat 10.30-11. Çünkü uykuyla uyku arasında bir hal olunca iyice bir insanın cesareti yerine geliyor. Sabah diyorum ben bu kesin yarın piyasa böyle olur. Alım emrini gireyim diyorum.
Aha.
Abi giriyorsun. Sabah bir uyanıyorsun. Ne yaptım ben de ya diyor.
Ne yaptım ben?
Hemen emri geri çekeyim diyorsun. <laughs> Çünkü geceliğin bir cesaret gelmiş oluyor.
Tabii.
Veya aynı şekilde alışverişte de öyle. Geceliğin o kartla gece o alışverişi yapasın çok daha geliyor. O beyindeki o hep bak. O beyindeki o şey mantık yavaş yavaş devreden kapandığı anda direkt hayvan dürtülerine döndüğü anda her şey oluyor. Sabah da ne yaptım ben diyorsun. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar akşamleyin illa yapacaksanız da akşamleyin çok alışveriş kredi kartla yapmayın. Geceliğin saat 10, 10.30, 11'de biraz da uykunuz geldiyse, biraz daha düşünme şeyiniz düşse var ya, aynı anda bir ayakkabı almak için girersiniz. 3 ayakkabı, 2 çanta, bir de Oytun Hoca gibi bonkörseniz sevdiğiniz dostlarınıza 2-3 kravat falan alırsınız.
Oytun hocam sen kredi kartı kullanıyor musun?
Kredi kartı kullanıyorum.
Merak ettim.
Var cebimde.
Var mı?
Var. Kredi kartı kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Çünkü ama kredi kartı şöyle bir şey var benim. Kredi kartını kullandığım an hemen normal vadeli hesaptan ya da vadeli hesapta para transferi yapıp kapatıyorum borcu.
Niye kredi kartı kullanıyorsun?
Yani taşıyamadığım için nakit para.
Taşıyamadığından para.
Yani 3 lira harcadım, 3 lira kapatıyorum. 4 lira, 4 lira.
Aslında debit kart kullanmak daha mantıklı değil mi?
Debit kart. Avrupa'da çok fazla debit kart kullanıyor.
Evet, aynısı. Evet.
O yüzden Avrupa'da kredi kartı bu kadar çok. Hollanda'da çok az kullanıyor. Çünkü Hollandalılar borçlanmayı hiç sevmiyorlarmış ve kredi kartı kullandıklarında borçlu olmanın psikolojik olarak rahatsız ettiğini düşünüyorlarmış. Debit kart.
Mert hocam sende hiç kredi kartı oldu mu?
Bir tane oldu. Her zaman da olur. Çok düşük limiti vardır. Onu böyle çok acil durumlarda kullanmak için tutarım. Onu da genelde yanımda bile taşımam. Çünkü yanımda taşırsam risk olur. Bir de büyük limit olursa risk olur. Dolayısıyla ben karşıyım. Ben mümkün olduğu kadar nakit.
Ne diyorsun Oytun hocam? Yine orada da bak bir.
Şöyle söyleyeyim, pardon bir saniye.
Vallahi ben de
Hatta şöyle bir şey var. Eğer şu son dönemde, bakın bu da enteresan bir politika. Şu an hiç rast fark ediyor musunuz? Bakın çok enteresan. Bir türlü biz 200 liralık banknotları çoğaltmıyoruz. 500 liralık, 1000 liralık, 2000 liralık, bu rastlantı değil.
Evet. Neden?
Büyük ihtimalle birkaç nedeni var. Biri daha çok işte insanlar evet kredi kartı daha çok kullansın diye, bir de bu dünyadaki nakit, yani nakitsiz toplum projesi, bir sürü neden var.
Kredi kartına daha çok yöneliyor.
Tabii verginin kayıt dışının azalması falan da etkiliyor ama bunun sonunda ne oluyor? İster istemez benim kadar kullanmaya karşı adam bile kredi kartı debit karta dönmek zorunda kalıyor.
7 bin liranın üzerinde yasak var elden verme.
Ya 7 bin liranın üzerine bırak. Sen şu anda 5 bine taşırsan bu kadar tomar oluyor.
Tabii.
Eskiden çok kolaydı. 200 lira ya da 300 lirayla her yere gidebiliyordun. Şimdi yani bütün sistem bakın dünyada da böyle, Amerika'da da öyle. 50 dolar 100 dolar üzerinde çok para bulamazsın kimsenin cebinde. Bulursan da sıkıntı yaşarlar yani orada. Bütün her şey nakitsiz. Çünkü nakitsiz olduğunda, kartın olduğunda karta bağlamışlar seni, fark etmeden acayip şekilde harcıyorsun. Mesela bir örnek vereyim. Şeyler var, köprüler var, geçiyoruz. Kaç liraya geçtiğini çoğu insan bilmiyor, biliyor musun? Avrasya ne kadar desem bilmeyeceksin. Köprü ne kadar bilmeyeceksin.
Vallahi bilmiyorum ben.
Ama cebinden çıkıyor olsa var ya, diyeceksin ki Mert abi 33 liraya gidiyorum, burama ağrı girdi. İkinci dönüşte 30'a, haberin yok. Çat çat çat. Bütün sistem bunlar beyinde hissetmediğin şekilde harcatmak. Yani bütün sistem seni daha çok harcatacak şekilde planlanmış. Bu da onlardan biri. Özellikle işte açken şeye girmek gibi düşün, işte bir yemek satılan şarküteriye girmek gibi düşün. Kredi kartıyla online alışveriş yaparsan veya bu tip yerlere girersen de çok ciddi harcayabilirsin. Tedbirli olmak lazım. Bu kadar. Ha, sen diyebilirsin ki yine karşı çıkmak için bana bugün karşı çıktın her zamanki gibi, her konuda olduğu gibi. Her zaman yapmazdın ama bugün yaptın.
Ya bir baba çocuğuna
Oytun Hoca...
Ha Dubai, tamam Dubai çikolatası alsın.
bir Dubai çikolatası almasın mı ya?
Ya 30 bin dolar robot dedim bana demin yani şimdi.
Allah'ım ya Rabbi ya. Ya onu alma kardeşim ya.
Almayacaksın onu, onu almayacaksın işte.
Allah Allah. Ama şunu al ya.
Tamam çikolata izin verdin.
Nefs çeker abi,
Ya bir
Tamam çikolata.
alacaksın.
yiyelim vallahi. Ben de merak ediyorum aslında da.
Tamam.
Yemedim hiç.
Şimdi ben size ısmarlayacağım.
Tamam.
Tamam.
Ben ısmarlayacağım.
Tamam al.
O zaman beleş diye yer hemen.
Ya bir şey muhtemelen kredi kartıyla alabilir orada Mert Hocam. O düşük maliyetli ya.
Niye? Niye kredi kartı alacağım? Nakit alırız.
Yani düşük hiç kredi kartında merak ediyorum.
Hayır canım, yine nakitle alırım ben. Ya ben her şeyi nakitle almak istiyorum.
Nakitle mi alırsın yine?
Bak tekrar söylüyorum. Nakitle alayım ki o parayı harcadığımı hesabını daha rahat yapabileyim. Öbür türlü çok daha kontrolden kaçıyor. Kredi kartı nedir? İşte mecbur kalırsın bazı aplikasyonlardan.
Mert Hocam limitin ne? Kredi kartında limitin ne senin?
Ya düşük, boş ver, söylemeyeyim yani.
Söylesene kardeşim.
Oytun Hocam'ın kaçtır mesela?
Oytun Hoca'da vardır 150 bin falan vardır ya.
Benim mi limiti?
Ha. Ha.
Hayır.
Kaç?
780 bin lira.
Of.
Ne diyorsun hocam ya?
Evet.
O nasıl bir limit?
Evet, aynen öyle.
Niye o kadar yüksek?
Seviyorum.
Param var bir de.
Abi bir dakika. Varsa harcayacaksın.
Tamam. Kredi kartı ama olmayan parayı veriyor sana.
Ya kardeşim varsa harca.
Tamam.
Ben o parayı hiç harcamadım ben.
Tamam.
Ama onun orada olmasını seviyorum. Lan biz yurt dışına falan çıkıyoruz babacığım. Yani ben yanımda her zaman nakit de bulundururum. Her zaman.
Dolar falan filan bulundurursun.
Her zaman. Her zaman.
Peki şeyi kabul ediyor musun en azından? Cebinde kredi kartı yüksek limitte olması normal bir insanın parası olmamasına göre daha çok risk oluşturup tüketim şeyini arttırabilir.
Evet. Kesinlikle doğru. Şöyle abi bak. Her şey bilinçli.
Tamam.
Her şey bilinçli. Cebinde o para olacak çünkü ne olur ne olmaz.
Tamam.
Hayatta her türlü şey var.
Tamam.
Hayatta her şey olabilir. Allah korusun. Cebinde paran olacak her zaman. O bir de bir güven. Bakın ben size bir şey anlatacağım.
Geçenlerde sana bunu konuştuk dışarıda. Şimdi beraber halka anlatıyorum. İnsanları para mutlu eder mi? Yapılan çalışmalarda para Amerika'da aylık gelirin 5000 dolardan fazlasının bir mutluluk getirmediği ortaya çıkmış. Yani 5000 dolara kadar mutluluk artıyor. Yani 1000 dolar 1000 mutlu, 2000 2000 mutlu, 3000 4000, 5000 5000, 6000 yine 5000 kadar mutlu.
Ha. 6.000 dolar oldu.
10.000 dolar kazanan yine 5000. Yani 5000 üst limit. Ondan sonra mutluluk artmıyor bir. Ama zengin ölen insanlara sormuşlar. Sen mutlu musun diye. Demiş ki mutlu değilim ama tatminim demiş.
He.
O zaman sonuç, para mutluluk getirmez ama tatmin getirir.
Farklı bir şey var.
Onun için bugün bir adamın cebinde 1 milyonluk kart olması ona ben bu parayı hak ediyorum deyip bir güven hissi oluşturur. Ama mutluluk değil.
Mutluluk değil. Bir de bu kadar çok şimdi Kasım indirimi bitecek.
Evet.
Ocak'ta yine başlayacak. Yeni yıl, yılbaşı indirimi başlayacak. Oytun hocamın reklam arasında küfür etmesi kadar var değil mi? Yani şimdi etme de hocam.
Ha.
Hani dedin ya sürekli bu indirim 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 bitmedi mi bu ne kardeşim diye.
Ben her zaman söylerim.
Buradaki mesela buradaki amaç ne hocam?
Dünya... Şimdi
İnsanları buna mahkum ettiler şu anda. İndirim gözetiyor insanlar.
evet. Tabii şimdi şöyle. Şimdi size bir şey anlatacağım. Bizim beynimizin zevk merkezleri var değil mi? Zevk merkezi neresi biliyor musunuz? Şu beyninizin ortası. Şurası. Ben buraya bir elektrik şeyi bağlasam, sana bir buton versem, sen buraya bassan şöyle diyorsun. Oh, harika bir duygu. Sanki kuru fasulye yemiş gibi. İdrarını yapmış gibi.
Sen kuru fasulyeye taktın ha, çok seviyorsun.
Ha, şunu söylüyorum. İnsanın kuru fasulye yemesiyle para kazanması, çikolata yemesi ya da evlenmesi hep aynı yere aktive ediyor. Yani insanın zevk merkezi aynı yerde. Şurada. Tam ortada. Tamam. Şimdi de anlatıyorum bunu. Yapılan çalışmalarda pazarlık etmenin ya da indirimli bir şey görmenin de aynı zevk merkezini aktive ettiği biliniyor.
Aa.
Yani şöyle bir şey var. Bir malı almakla bunda indirim var demek aynı yere aktive ediyor. Sonuç şu.
Aynı hazzı veriyor.
Aynı hazzı veriyor. Bakın tekrar bir şey söyleyeceğim. Beklenti de aynı hazzı veriyor. Yani senin mandalin yemekle ya da Dubai çikolatası yerkenki halinle ulan ben bunu yerim deyip şu konuşma bile aynı yere aktive ediyor. O zaman Dubai çikolatasını düşünmek, Dubai çikolatasının lafını etmek, Dubai çikolatası yemekle aynı.
Yemeyip düşünelim o zaman.
Bak şunu demek istiyorum.
Allah Allah.
Bu da öyle.
Bak yine oradan paradan sıyırdı.
Hayır.
Yemeyip düşünelim diyor.
Şunu demek istiyorum. İndirim lafını duymak da o malı almak gibi. Aynı şeyi hissettiriyor sana. Bir yerde indirim var. Hatta pazarlık etmek de büyük zevk veriyor insana. Pazarlık. Adama diyorsun ki kaç para?
Evet.
100 lira. 60 olmaz mı?
O da diyor ki 70'e bağlarım. Harika.
Bir de onu dini temele bağladın. Ya sünnettir kardeşim, hadi pazarlık yapalım falan.
Öyle. Öyle. Yani şunu söylüyorum. O zaman şunu söylemek istiyorum. Yemek de bir zevk. Onu konuşmak da bir zevk. Onu markette görüp onu pazarlık etmek de bir zevk. O zaman işte bu bütün her şey aynı yere. İnsanın beynindeki o haz merkezlerine hizmet eden laflar. Bunu unutmayın.
Peki burada şey etkisi olmuyor mu sence? Orada etraftaki herkesin oraya sıraya girip alıyor olması, bunu televizyonda görmek, ben bir şeyi kaçırıyorum, ben de gideyim diyorsun işte.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla bazıları gerçekten kast ajansından getiriyorlar.
O çok ilginçmiş.
Tabii tabii bu bilimsel bir gerçek. Bu hatta geçenlerde çıktı. Bir tane ilanı çıktı hatta yine bazen restoranlar bile yapıyor bunu. Çünkü bak enteresan bir şey anlatacağım yine bilimsel bir araştırma.
Tabii hocam.
Bir alışveriş yapılırken bir test yapmışlar hocam. Yine bir aletler bağlamışlar. Hocam daha iyi bilir. İşte kafaya elektrik ölçüyor. Bir marka göstermişler. Bakmış o kişi ikinci normal fiyat, markası bir ürün göstermiş. O ucuz olanı normali almış. Tamam mı? Almayı seçmiş. Sonra arkasına 2-3 kişi daha getirmişler ve arkasında 2-3 kişi hem de aynı cins, yani erkekse erkek, kadınsa kadın getirmişler arkasına ve orada oturtmuşlar. Sen orada onların olduğunu biliyorken sen direkt o markalı olanı ve pahalı olanı almak istemişsin. Çok enteresan bir araştırma. Yani demek ki
İşte aynı şey nerede var? Dilenciye para verirken. Şimdi yalnızken 10 lira veriyorsun ya da 50 lira veriyorsun. Kız arkadaşın olunca 100 lira veriyorsun. Ve dilenciler bunu biliyor. Çift geldi bana para açıyor erkek. Erkek şunu diyor. Ben güçlüyümü göstermek için yanındaki insanlara daha çok para veriyor.
Göstereceğim.
İşte bu aynı şekilde var. Onun için başkası size bakarken daha marka ve daha çok para harcama meyili oluyor insanlarda.
işte aynı şey. Evet o dolu.
Ekrandaki görüntü Dubai çikolatası kuyruğu bu arada. Mert Hoca'nın
Ha işte yani.
Aa bak ben, aa şu benim bak.
kastettiği kuyruk bu.
Şu. <laughs>
<laughs>
Ya ben bunun tamam mı yani ben bunun istediği kadar güzel olsun ama bunun normal olduğunu düşünmüyorum.
Hakikaten bu kuyrukta çıksam.
Yani insanın normal bir davranış kalıbı olduğunu bak yapılmasın demiyorum.
Ya kardeşim bir adam hanımına gidip bir Dubai çikolatası almasın mı ya?
Ya alsın. Bak abi çikolatayı alsın ama bu kadar beklemek bir gariplik. O kadar. Tamam.
Baba baba diyen çocuğuna bir Dubai çikolatası almasın mı?
Tamam. Haklı. Bugün uzatmayacağım. Bugün beni deli etti çünkü.
Gözünü seveyim.
Bugün deli.
Abi bak hanımı alıver. Hanıma alınan her şey, ailene alınan her şey zekata girer mi girmez mi?
Girer.
Girer abicim, bitmiştir.
Adam fetva makamı bile oldu.
Fetvayı verdi.
Vallahi ya.
Aa, öyle ama öyle öyle.
<laughs> Fetvayı verdi.